Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile inceliyoruz. Gerçi incelenecek pek de fazla bir tarafı yok. Bu yüzden dikkat çeken yerlere değinmeye çalışacağız. Oyuna en son bir sene önce giriş yaptım. Bu yüzden benim için birçok şey yenilik aslında. Bu haritayı ilk kez oynayacağımızdan dolayı pek de fazla sakin yere atlamayı da tercih etmiyorum. Bu yüzden ortalara bir yere atlayacağız. Bu bölümde 1-2 el oyun denedim. Elim alışsın diye. Çok az kişi başlıyoruz bölüme. Yakınımıza adam atladı. Bu yüzden tedbirli oynayacağız. Çok da kill alacağımı düşünmüyorum. Ama win almak için oynayacağız. Yani kazanmak için oynayacağız ama çok da kill alacağımı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bayağı bir paslanmışım. Soldan küçük küçük sesler geliyor ama evet, ses arttı. Muhtemelen ön binada. Ben onun da sağ sol yapacağını, yere yatacağını zannettim ama dumura uğradı. Evet, önümde bir bot doğdu. Bunu gördüm. Şu gelen bot.
Ya oyuna 50 kişi başlıyorsunuz, yarısı bot. Yani pubg artık benim için çok da oynanılabilir bir oyun değil açıkçası. Hala birçok kişi PUBG'yi seviyor. Herhalde bot vurmak hoşlarına gidiyor. Aslında daha güzel oyunlar var. Realm Royale var. Scavengers var. Süper Mega Şampiyonları var. PUBG'nin çok da bir hükmü yok aslında. Solda arabada bir adam var. Muhtemelen ya sağa doğru gidecek ya sola doğru gidecek. Tepeye gitmez umarım. Önümden geçerse rahat bir şekilde öldürebiliriz. Geliyor. Basit bir kill. Oyunu bırakma nedenlerinden en üst seviye olanı oyunda birçok açık vardı. Yani hileciler olsun, bug'lar olsun ki hele ki bug'lar yani Allah Allah dedirtecek boyutta. Hileciler de zaten kol geziyor. Bir de şu bir gerçek. Bu arada adam var galiba. Bir de şu gerçek ki birçok kişi uzun zamandır oynadığından dolayı neredeyse hile gibi oynamaya başladılar zaten. Yani elleri bayağı bir gelişti. Ama şöyle bir şey oluyor şimdi de. Hilecilerle gerçeği bu sefer ayırt edemiyorsunuz. Hile miydi, gerçek miydi derken yani oyundan çok da büyük keyif almıyorsunuz. Yani en azından ben almıyorum. Bir yerden küçük ses aldım ama bir anda karşımıza dikilecek galiba. Bot olabilir. Oyuna 50 kişi atlıyoruz. Yarısı bot. Çok kısa sürerse bölüm muhtemelen bir el daha gireriz. Akabinde videoyu bitiririz.
Kompansatör güzel oldu. Bu bina da Bootcamp'teki binalardan birine benziyor ama bu adam gerçek, arabadan indi. Yani online bir oyuncu. Kötü sprey attım. Ama avantajlı durumda benim. Ve beni fark etmemiş. Sağ tarafa doğru bakıyor. Kolay lokma olacak. Biraz daha yanaş. Senin şöyle bir fotoğrafını alalım. Oyunda adam kalmadı. Hayda. Gördünüz mü? Şöyle bir sakin yere geçelim. Allah aşkına bu nedir ya? Oyun yine ya bug'a girdi ya da yeni bir şey mi bu? Oyundan soğutur yani bu durum. Nereye gideceğiz? Öldürdüğüm adam bile yeni geliyor. Yani bu oyun squad'da değil ki hani desek ki düştü de şimdi öldü. Oyunda hala açıklar, bug'lar mevcut. Yani ona daldık. Bu arada süreyi unuttuk. Oo, bu da bayağı fazla vurur. Yani yapacağınız oyuna diyeceğim ama İnşallah çıkarız diyeceğim ama zor. Oh, hepten gittik. Bu ses de yalnız mahvetti beni. Yani şu rezilliğe bir şey demek istemiyorum. Hemen tekrar bir el deneyelim şansımızı.
Bir el daha deneyelim hemen. Yine orta kısımlara atlıyoruz. Biraz kötü atladık ama olsun. Kar 98 çok güzel oldu. En çok oynadığım silahlardan biriydi. Yukarıda çatışmalar var. Hemen oraya gidelim de bari birkaç kill almaya çalışalım. Şunları atalım. Fazlalık. Şu sağdaki bot. Yüksek ihtimalle bot. Bu arada kontroller bir gitti ama Allah'tan bot. Yoksa ölmüştük. Emülatör bile sapıtıyor yani. Oyun baş başına bir sıkıntı. Emülatör baş başına bir sıkıntı. Yukarıda güzel çatışmalar dönüyor. Muhtemelen 2-3 kişi yakın mesafe çatışıyorlar. Eğer birini görürsem pozisyon alıp ateş etmeye başlayabiliriz. Biraz daha yukarı mı çıksak acaba kayaların üstüne? Yani gelecekleri yok. Biraz daha üste çıkalım.
Adamı gördük. Bakalım ne durumdayız? Hala iyi miyiz? Şu bir. Şu iki. Maşallah ne can varsa artık. Yani kaya da öyle bir engemeli ki sürekli bir aşağı bir yukarı. Bir adam daha var. Biraz arkasına düştü ama. Bir adam da burada. Muhtemelen daha demin bu üçü çatışıyordu arka tarafta. Alan geldiğinden dolayı hepsi ayrıldı. Ayrık şekilde yani dağıldılar. Seni görüyorum ama sağ tarafa da açık vermeyelim. Bu arada arkalardan ses. Evet. Adam güzel döndü. Hakkını yemeyeceğim. Hatta önce görseydi çok rahat bir şekilde öldürebilirdi. Bu adamların hepsi aynı yöne doğru koşuyor ama hiçbir ölü falan yok. Ya birbirlerini mi görmüyorlar, birbirlerine mi ateş etmek istemiyorlar, o da değişik bir olay. Sizi görüyorum ama en iyisi yukarıda devam etmek. Alan da geldi. Çok kill alma peşinde değilim. Win alırsak güzel olur.
Şu arabalı muhtemelen ileride bir yerde duracak. Genelde safe kenarlarında bekliyorlar. Yok, bu adam araba değiştirdi muhtemelen. Ara ara gaz veriyor. Hava yapıyor ama şimdi havasını alacağız. Siz siz olun, bu hataya düşmeyin. Yoksa sizi böyle avlarlar. Soldan da bir adam geliyor. Şunu da alalım hemen. Sana da güle güle Eskana. Şu son kalanların hepsini öldürsek anca yani bir şeye benzeyecek oyun. Şu ses aşırı rahatsız edici. İlla soldan atlatacak bize. Herkes solda muhtemelen. En azından şu Oktay solda bir yerde olması lazım. Çünkü ateş sesi buradan geldi. Ondan sonra kill yazısı geldi. Muhtemelen burada bir yerdedir. Evet, muhtemelen de şu. Yaparak büyük hata yaptı. Aynen de Oktay buymuş. Kaldı bir kişi. Ama yalnız alan o kadar küçük ki. Bu bir kişi nerede o zaman?
Oyunu bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar ama aklıma şu geliyor. Bilmiyorum, bazen yayıncılarda da denk geldiğim olmuştu. Ki benim de başıma muhtemelen o geliyor. Yani oyunda kimse kalmıyor. Yani oyun yine bug'a giriyor. Kalan kişi sayısı olarak. Aslında birinciyim ama şu an ikinci pozisyonda ölüyoruz. Yani ne yapayım, marmot gibi bağırayım mı anlamadım ki. Çıldırtırlar insana. Oyun ölmüş, ağlayanı yok arkadaşlar. Yani hala şu oyundan rant elde edenler var. Kanalı sadece böyle PUBG Mobile üzerine kurulu olanlar var. Yani ne diyeyim, bir şey de diyesim yok. Video burada sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.